Merhaba arkadaşlar, Hatice Ablanın video kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle değişik yine güzel bir örnek paylaşmak istedim. Biraz rengi koyu oldu ama inşallah anlaşılır. Çok güzel değişik bir örneğimiz var. Ben lastik koydum. Altına lastik istemeyen bir örnek. Çift katla başladım. İpim çift kat. Çift kat üzerine başladım. <clears throat> Örneğimiz 3 ilmek, 3 örnek üzerine. Bir örneğimizin sayıları 13 ilmek. İlmeğim, evet, şişten ilmeklerim de çıkmış. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, 10 ilmek ters lastik olarak ördüm kenarına. Devam ediyoruz. 2 ilmeğimizi sağdan sola bitiriyoruz. 4 ilmek düz, 1 2 3 4. 1 doladık, 1 düz ördük, 1 doladık, 1 2 ilmeklerim de çıkıyor. 2 3 ve 4. 2 bitirdik. 4 ilmek düz, 1 doladık, 1 düz ördük, 1 doladık, 4 ilmek düz. 2 ilmeği soldan sağa bitiriyoruz. Arada iki örneğin arasında hiç ilmek yok. Devam ediyoruz. Biri bitiyor, biri başlıyor. Düz ilmeğin yönünü değiştirdik, çevirdik. 2 ilmeği sağdan sola bitirdik. 4 ilmek düz, 2, 3 ve 4. 4 ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 4 ilmek düz, 2, 3 ve 4. 2 ilmeğimizi soldan sağa bitirdik. 2 örnek bitti. 3. örneğe başladık. Düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. 2 ilmeği sağdan sola bitirdik. 4 ilmek düz, 1, 2, 3 ve 4. Bir doladık, bir düz ördük. Bir doladık, 4 ilmek düz.
2, 4. 2 ilmeği <clears throat> soldan sağa düz olarak bitirdik. Ben kenara bir tane bir ters ilmek koydum. Örneğe dahil değil ve kenar ilmeğimiz. Arka ilmeklerimizin baştan sona kadar ters örüyoruz. Evet, ön yüzdeyiz. Lastiğimizi ördük. İlmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Sağdan sola bitirdik. 3 ilmek düz. 2, 3. 1 doladık. 3 ilmek düz. 1 doladık. 3 ilmek düz. 2 ilmeği soldan sağa bitirdik. Bir örneğimiz. <clears throat> İkinci örneğimiz. Yönünü değiştirdik. İkisini sağdan sola düz olarak bitirdik. 1, 2, 3 ilmek düz. 1 doladık. 3 ilmek düz. 1 doladık. 3 ilmek düz. 2 ilmeği soldan sağa düz olarak bitirdik. Üçüncü örneğimiz, düz ilmeğin yönünü değiştirdik. Sağdan sola ikisini düz olarak bitirdik. 3 ilmek düz. 1 doladık. 3 ilmek düz. 1 doladık. 3 ilmek düz. Soldan sağa 2 ilmeği düz olarak bitirdik. Bir ters kenar ilmeğimiz. Arka yüzü baştan sona kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, ön yüzde 3. sıramız. 10 ilmek lastiğimizi ördük. Örneğimiz için düz ilmeğimizin yönünü değiştirdik. Sağdan sola düz olarak bitirdik. 1, 2 ilmek düz. 1 doladık. 1 düz ördük. 1 doladık. 3 ilmeğin üçünü bir kere de bitirdik. Bir doladık. Bir düz ördük. Bir doladık. 2 ilmek düz.
2 ilmeği soldan sağa bitirdik. Bir örneğimiz. İkinci örneğimiz için düz ilmeğin yönünü değiştirdik. Arada ilmek yok. Biri bitiyor, diğeri başlıyor. Sağdan sola ikisini düz olarak bitirdik. 2 ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 3 ilmeği 3 ilmek bitirdik, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 2 ilmek düz, 2 ilmeği soldan sağa düz olarak bitirdik. İkinci örneğimiz. Çok güzel duran bir örnek. Yelek örneği muhteşem güzel olur. Üçüncü örneğimiz, düz ilmeğimizin yönünü değiştirdik. Sağdan sola düz olarak bitirdik. 2 ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 3 ilmeği bitiriyoruz. Bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 2 ilmek düz, 2 ilmeği soldan sağa bitiriyoruz. Örneğe ait olmayan bir ters ilmek ve kenar ilmeğimiz. 4 ilmek yeterli olur bir yelek için. İpinizin de çok önemli, kalın ya da ince olması. 4 örnek, 13 ilmek daha eklerseniz tam bir yelek önü olur. Arka yüzü bütün ilmekleri ters örüyoruz. Evet, ön yüzde 4. sıramızdayız. Çok zor gibi görünen kolay bir örnek. Düz ilmeğimizin yönünü değiştirdik. İkisini düz olarak sağdan sola bitirdik. Bir ilmek düz, bir doladık, 7 ilmek düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir doladık, bir düz ördük, 2 ilmeği soldan sağa düz olarak bitirdik. Bir örneğimiz. İkinci örneğimiz için düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. Sağdan sola düz olarak bitirdik. Bir ilmek düz, bir doladık, 7 ilmek düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
Bir doladık, bir düz ördük. 2 ilmeği soldan sağa düz olarak bitirdik. Üçüncü örneğimiz için düz ilmeğin yönünü değiştirdik. Sağdan sola düz olarak bitirdik. Bir ilmek düz, bir doladık, 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir doladık, bir düz ördük. 2 ilmeği soldan sağa düz olarak bitirdik. Ters ilmek örneğe dahil değil, kenar ilmeğimiz. Arka yüzde bütün ilmekleri başa kadar ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Dördüncü sıramız ön yüzde. Son bir ilmeğimiz kalmıştı, düz ilmeğimiz. Onu da ikisini şimdi bitiriyoruz. Düz ilmeğimizi yönünü değiştirdik. İkisini sağdan sola düz olarak bitirdik. Bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 3 ilmek bitiriyoruz. Düz olarak arka yüzden bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 3 bitiriyoruz. 3 ilmek, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık. Soldan sağa ikisini düz olarak bitirdik. Evet arkadaşlar, bir örneğimiz bu kadar. Devam ediyoruz. İkinci örnek için düz ilmeğin yönünü değiştirdik. Sağdan sola ikisini düz olarak bitirdik. Son ilmeğimiz. Bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 3 ilmek arka yüzden düz olarak bitirdik. Bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 3 ilmek bitirdik düz olarak, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, soldan sağa ikisini düz olarak bitirdik. Üçüncü örneğe başladık. Yönünü değiştirdik. Son ilmeğimizi sağdan sola bitirdik. Bir doladık, bir düz ördük. Bir doladık, 3 ilmek bitirdik. 3 ilmeği düz olarak bitirdik. Bir doladık, bir düz ördük. Bir doladık, 3 ilmek düz olarak bitirdik. Bir doladık, bir düz ördük, bir doladık. Soldan sağa düz olarak bitirdik. Bir ters, örneğe ait olmayan kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar. Arka yüzde bütün ilmekleri baştan sona kadar ters örüyoruz. Evet arkadaşlar. Ön yüzde 6. sıramızdayız. Bu sıra baştan sona kadar düz örüyoruz. Bütün ilmeklerin hepsini. Baştan sona kadar bütün ilmekleri düz örelim. Arka yüzde ters örelim. Ön yüzde tekrardan görüşelim. Örnek çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğimiz bitti. Bir sıra düzümüzü ördük. Arkada ters olarak ördük. Bu sırada ikinci örnek sırası. İlk yaptığımız gibi yapıyoruz. İki ilmeğimizi şöyle göstereyim. İki ilmeği başlangıçta iki ilmeği sağdan sola bitiriyorsunuz. 4 ilmek düz, bir doluyorsunuz, bir düz örüyorsunuz. Araya bir dolama yapıyorsunuz. 4 ilmek düz. 2 ilmeği soldan sağa bitiriyorsunuz. İkinci örneğin ilk başlama sırası. Bence harika güzel bir yelek örneği. Yapacak olanlara kolay gelsin. Takip etmeyi, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel yeni değişik örneklerim var. Beni takip edip abone olursanız her zaman sizinle beraber olur. Değişik örnekler paylaşırız.